Bedenimizdeki kaslar vasıtasıyla kendimize sorular sorabildiğimiz yutkunma testinde soruya dayalı olarak bilinçaltımızda bu konuyla ilgili bir program var mı yok mu öğrenebiliriz. Peki yutkunma testini nasıl uygulayacağız? Bunun için boş bir duvara bakabilirsiniz veya bir boşluğa bakabilirsiniz ve öncelikle bir yutkunarak 1 ile 10 arasında bu yutkunmanıza bir puan verin. Bu verdiğiniz puana istinaden sorduğunuz soruları şimdi kolaylıkla mı zorlukla mı olduğunu tespit edebilirsiniz. Aslında psikolojide kullanılan pek çok farklı kas testi var ancak yutkunma testi en az manipülasyona uğrayan bir testtir. Gelin şimdi sorular soralım ve yutkunarak cevabını bilinçaltımızdan alalım. Şimdi bir soru soralım. X kişisini hayatımda istiyor muyum? Şimdi bir yutkunalım. Eğer rahat bir şekilde yutkunuyorsanız bilinçaltınızda bununla ilgili negatif bir program yok demektir. Sizler soruları çoğaltabilirsiniz. Bu sorularla bilinçaltınızdaki kök inançları da bulabilirsiniz. Örneğin zengin olmak bencillik midir diye soralım ve yutkunalım. Benimki biraz zor oldu ama yutkundum. Sizler de bu şekilde soruları çoğaltabilirsiniz. Eğer sen de hayatını pozitif yönde dönüştürmek istiyorsan profilimdeki linkten bana ulaşabilirsin.